Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı ve alışılmışın dışında olan bir dondurma tarifiyle geldim. Kakaolu dondurma yapıyoruz ve yine çok kolay bir tarif. İlk olarak bir adet yumurtayı çırpma kabına kırdım. Sonrasında bir büyük boy çay bardağının yarısına gelecek kadar toz şeker ilave ediyoruz ve mikserimle yumurta yumurtalıktan çıkana kadar çırpıyoruz. Yani tamamen böyle mayonez gibi, mayonez kıvamında olmalı. Rengi bayağı açılmalı ki yumurtanın kokusu veya yumurta tadı olmasın. Bu işlemi bir çırpıcıyla yapmanızı tavsiye etmem. Yeterince köpürmeyebilir, hem kolunuz da çok yorulur. Varsa elinizde bir mutfak robotu veya böyle bir mikser, lütfen bunu kullanın derim sizlere. Bakın bu şekilde hem kıvam alana kadar hem rengi de bayağı açılana kadar çırptıktan sonra diğer bir kabıma da bir paket toz krem şanti ve bir su bardağı süt ilave ediyorum. Krem şanti ile hazırladığımız bir dondurma olduğu için asla buzlanma olmuyor veya böyle sorbe tadında bir dondurma olmuyor. Bayağı gerçek dondurma lezzetinde kolay ve herkesin evinde bulunan malzemelerle bir dondurma yaptım. Ve katılaşan krem şantimizi yumurtamızla birleştiriyorum. Ve mikserimle birbirine güzelce karışana kadar çırpıyoruz. Ben sonrasında kakao ekledim ama siz bu işlemi direkt kakaolu krem şantiyle de yapabilirsiniz. Ben elimdeki malzemeleri kullanarak hareket ettim. Da sönmemesi için çok da fazla karıştırmayın. Bu arada ben ilk olarak 1,5 yemek kaşığı kakao ekledim ama sonra ben tadına baktım, kakao biraz hafif geldi. O yüzden 1 yemek kaşığı daha ekledim. Toplamda 2,5 yemek kaşığı kakao ekledim. Ama bu kakaonun kalitesine göre değişebilir. Siz eğer daha yoğun kıvamlı, yoğun tatlı bir kakao kullanacaksanız belki 1 yemek kaşığı bile yetebilir. Lütfen tadına bakarak hareket edin. Yani Elif de burada tadına baktı. Evet dedi anne, onayladı. Biraz daha kakao ekle dedi. <laughs> Ve ekledikten sonra birazcık daha çırptım. Tarifimi buraya kadar izleyenler alta bir yorum veya emoji bırakırsa farkınızı görmüş olurum ve çok mutlu olurum. Ve mikserimizle artık işimiz bitti. Şöyle spatulamla da bir karıştırdım. Sizlere de kıvamını göstermek istedim. Çok güzel bir kıvamı var. Böyle krema yoğunluğunda bir kıvam oldu. Buzluk için uygun olan bir saklama kabına karışımı döküyorum ve spatula yardımıyla da güzelce düzleştirdim.
Aslında bu dondurma tarifi hiç karıştırılmadan hazırlanan bir dondurma. Yine de böyle kapağını kapattım, dondurdum ve 2 saat sonrasında karıştırmak istedim. Onu da sizler için çektim. Kıvamı oldukça yoğunlaşmıştı. Bir defa karıştırdım ve gerçekten de yeterli oldu. Daha önce yapmış olduğum çilekli dondurma kadar bereketli bir dondurma değil. Yani eğer siz kalabalık bir aileyseniz 2-3 katını yapabilirsiniz tarifin. Ve dondurmamız en az 6-7 saat donması gerekiyor buzlukta. Ben sabah hazırlamıştım ve akşam servis ettim. Ve oldukça güzel kıvamlı ve çok lezzetli, gerçekten çok lezzetli bir dondurma oldu. İstediğiniz daha farklı dondurma tarifleri varsa lütfen alta yorum olarak belirtin. Ona göre hareket ederim ben de. En son vanilyalı dondurma da istenildi. İnşallah onu da yapacağım. Ve ne kadar güzel kıvamlı bir dondurma olduğunu inşallah yeterince gösterebilmişimdir sizlere. Kaşığımla da çok kolay alınıyor. Ben kaşığı hiç suya batırmadan aldım dondurmayı bu arada. Ve külahın son halini yine çekmemişim ama fotoğrafı var elimde. Kendime de bir kupta hazırlamak istedim. Hem sizlere sunum olsun diye. Üzerine de bir tane kiraz yerleştirdim. Son olarak sizlere bir de kıvamını göstermek istiyorum. Biraz çabuk eriyen bir dondurma. Muhtemelen krem şantiden olduğu için. Ama çok lezzetli ve asla pişman olmayacağınızı düşünüyorum. Bu tarifimi deneyecek olanlar veya denemiş olanlar alta bir yorum bırakırsa çok mutlu olurum. Çünkü gelen takipçiler veya bu tarifi denemek isteyen kişiler ona göre fikir sahibi olurlar. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tariflerim ve videolarımda görüşmek üzere.